Herkese merhabalar. Cius Gayrimenkul'den gayrimenkul danışmanınız Dilan Çam ben. Bugün Gemlik'in en düzenli mahallelerinden biri olan Umurbey Mahallesi'ndeyiz. Umurbey Vadi Konakları'nda bulunan Bahçe Dubleksi dairemizin çekimlerini tamamlamak için buradayız. Umurbey Vadi Konakları 5585 metrekare alan üzerine kurulu, toplamda 40 tane dubleks daireden oluşan bir site. Bugün çekimlerini yaptığımız dairemiz ise 3+1 olup 180 metrekaredir. Kendine ait 70 metrekare ön bahçesi bulunmaktadır. Buyurun gelin hep beraber tanıtım videomuzu izleyelim. Mülkümüzle ilgili daha detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.